İyi günler arkadaşlar. Bul da görelim. Size göre A kaçtır? Acaba kaçtır? Peki sizler zamanı istediğiniz gibi durdurabileceksiniz arkadaşlar. Ben yine kalemimi aldım. Birlikte yürüyelim. Tabii siz yine karşılaştırın. Bakın 128 14'e eşit olmuş. 81 12'ye, 64 12'ye ve 625 eşitmiş A'ya. Ben burada yol haritamı şöyle oluşturdum. 128 2'nin bir kuvveti. Yani renkli kalemimi alayım. 128 eşittir arkadaşlar 2 üzeri 7. Bakıyorum şimdi ne yapmışlar? Tabanla üstü çarpmışlar. Yani 2 ile 7'yi çarpmışlar arkadaşlar. 2 çarpı 7'den 14. Yol haritamızı belirledik. Bakalım diğerlerinde tutuyor mu? 81 nedir? 81 eşittir 3 üzerinde 4. O zaman yine aynı şekilde yazdığımız zaman, yani tabanla kuvveti çarptığımız zaman arkadaşlar 3 çarpı 4'ten 12 yapıyor. Yine yakaladık. O zaman 64'e gelelim. 64 ise arkadaşlar 2 üzeri 6'dır. 2 üssü 6. Yani yine tabanla kuvveti, yani üssü çarptığın zaman 2 çarpı 6'dan yine 12 olarak buluyoruz. Hocam yol haritamızı doğru bulduk. Bravo. Şimdi geliyorum 625 artık. 625 neydi arkadaşlar? 625 5'in bir kuvveti. Bravo. Bakın sizi uydudan seyrediyorum. 5 üzerinde 4. O zaman tabanla kuvveti çarptığınız zaman 5 çarpı 4'ten 20 olarak bulursunuz. Yani A eşittir 20 olmuş olur arkadaşlar. Güzel bir soru seçmişim dermişim. Peki yine bundan sonraki videolarımızda ve çözümlerimde görüşmek üzere. Şimdilik iyi günler.